Daha geride bıraktık. Bu haftanın da son piyasa analizi videosunu çekiyorum. Altınla başlayacağım. Altın bin yedi yüzün üzerinde tutunma çabasını devam ettiriyor. bin yedi yüz çok güçlü bir destek olarak izliyorum. Artık burayı kırarsa aşağıda gerçekten e, şelale diyebiliriz. Yani aşağıda hiçbir destek görmüyorum bin altı yüze kadar. Lakin şu konjonktürde bu kadar düşük, bu kadar yüksek likiditenin olduğu, faizlerin bu kadar düşük olduğu bir ortamda artık bin yedi yüzün güçlü bir destek olduğunu ve alım için iyi bir fırsat olduğuna inanıyorum şahsen. Altındaki yükselişin sebebi olarak Amerikan faizlerinin altındaki düşüşün düzeltiyorum. Düşüşün sebebi olarak Amerika'daki e, getirilerin yükselmesini göstermiştik. Şöyle getirileri on yıllık tahvilin getirisini eklediğimizde zaten görebilirsiniz. Tahvil faizi Ağustos'ta sıfır elliden bir elliye yükselirken altın da buna paralel olarak bir düşüş sergilemiş. Daha önce Haziran ayından itibaren faizler düşerken altın da yükseliyordu. Ee, o faizler daha ne kadar daha yükselir bunu bilemiyorum ama altın için artık buranın güçlü bir destek olduğuna inanıyorum faizlerden ve paradan bağımsız. Sabah Şant Manukyan'ın paylaştığı bir video vardı. Videoda dört büyük Merkez Bankası'nın parasal genişlemesinin üzerine altın grafiğini koymuştu. Ve arada doğrulu, yani direkt doğru bir korelasyon olmadığını gösteriyordu kendisi. Ben de kesinlikle katılıyorum. Yani parasal genişlemenin ya da faizin tabii ki ilişkisi var. Tabii ki, ama tek bir sebebi, altın fiyatlarındaki tek sebep bu değil tabii ki. Gümüşe geçiyoruz. Gümüş de altından aynı nasibini alıyor düşüşten. Bu yükselen trendi kırdı. Çok üzücü bir kırış benim için. Ee, son destek olarak artık iki yüz günlük ortalamayı görüyorum. Şu an yirmi dört sıfır yedide yirmi dört yirmi gibi kesişirler diye düşünüyorum. Ee, burayı da kırarsa artık gerçekten bir sonraki hedef olarak yirmi iki doksan, daha sonraki destekte artık çok çok daha aşağılar görünüyor. Ama bunun da geleceğini çok da düşünmüyorum. Petrol fiyatlarına bakmak istiyorum. OPEC toplantısı vardı geçtiğimiz günlerde ve petrol altmış beşi kırdı. Görüyorsunuz bir önceki çok güçlü bir direnç seviyesi altmış beş. Artık bunun üzerinde gerçekten bir sonraki direnç olarak yetmiş beş seviyesini konuşabiliriz. Hem petrol fiyatları hem gıda fiyatları bütün dünyada enflasyonu çok ciddi manada yukarı doğru çekiyor. Enflasyon demişken de tabii ki T L'de bakmamız lazım. Dolar T L'de bu sıkıntılı durumdan nasibini almış durumda. elli günlük ortalamayı, iki yüz günlük ortalamayı kırdı. Şu anda yüz günlük ortalama civarında.
Kendine yer bulmaya çalışıyor. Bir direnç kalmadı. Benim gördüğüm bir sonraki direnç artık sekiz seviyesi. yedi elli beşin üzerinde. on sekiz Mart'ta P P K var. Merkez Bankası'nın faiz arttıracağına ben şahsen inanıyorum. Eğer kuru buralarda tutmak istiyorlarsa. Eğer bir faiz arttırımı gelmezse demek ki, e, kur konusunda çok da bir endişeleri yok diye düşüneceğim. Bitcoin'e ardından da borsaya bakıp günü kapatıyorum. Bitcoin'e baktığımızda Bitcoin bugünü ekside kapadı. Kendine bir değer, yer bulmaya çalışıyor. Bir destek yapıyor Bitcoin. Ee, kırk bin seviyesi üstüne kaldıkça altmış beş seviyesinin konuşulacağını düşünüyorum. altmış beş bin seviyesini bir sonraki hedef olarak görüyorum. Son olarak da BIST otuz endeksine bakmak istiyorum. BIST otuz endeksi bugünü artıda kapadı. Lakin benim takip ettiğim düşüş trendini hala kıramıyor. Kırmakta zorlanıyor. Şöyle saatlik bakarsak biraz daha net görünür diye düşünüyorum. Bakın, e, Ocak sonundan itibaren zirve dip, zirve dip, zirve yaptı ve kıramıyor. Kıramadığı sürece borsada aşağı yönlü baskı olacaktır diye düşünüyorum. bin beş yüz elli seviyesine doğru. Kırması durumunda ise bin yedi yüz seviyesini test edecektir. Lakin, e, dünyada biraz tahvil pi-, piyasasında, e, düzeltiyorum, pay piyasasında satışlar geliyor. Bu satışlarda Borsa İstanbul'un da nasibini alıp aşağı doğru gelebileceğini düşünüyorum. Vakit ayırıp dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlı günler diliyorum. İyi bir hafta sonu diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.